Herkese merhaba arkadaşlar, ben Queen P K X D. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Hesabımı döndürdüm ha. Hesabımı tanıtacağım arkadaşlar. Yani eşyalarımdı, evlerimdi, arabalarımdı, çantamdaki eşyalarım, tüm her şeyimi tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak evlerimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ilk önce fasulye evi var. Bu evin adını bilmiyorum. Oyun evi var. Bilim evi var. Aşçı evi var. Evi var arkadaşlar. Sonrasında kutu ev, mahalle evi, oh, malikane evi. Bu ev normal arkadaşlar. Sonrasında konteyner evi ve uzay evi var arkadaşlar. Ben en çok bu evi kullanmaktan arkadaşlar seviyorum. Sonrasında arkadaşlar çantama geçelim. Çantamda arkadaşlar ben bu kılıcı şimdi nereden kazandın diye soracaksınız yorumlarda. Ben bu kılıcı arkadaşlar biliyorsunuz ki hani böyle tomurcuk yanımızda böyle duruyor ya, hani o tomurcuk kazandığımız yerden on tane altın o yuvarlak toplardan kesiyoruz. Kestikten sonra da size çıkart-, çıkartma geliyor ve bunu alıyorsunuz. Sonrasında şöyle yumurtalarım var arkadaşlar. Bir tane bu neydi? Hı, konfetim var. Sonrasında böyle arkadaşlar ben bu bunu şu şekilde bir dakika dansları en son gösterirken size söyleyeceğim o zaman. Bu sihir biliyorsunuz ki arkadaşlar Joker'in paketinden bir şey. Ben bunu arkadaşlar seti olarak aldım. Ve bakın böyle dönüyor bu etrafımızda. Sonrasında megafon. Ben bu sesten çok nefret ediyorum. Sonra da böyle arkadaşlar bu şekilde. Sonrasında Uğur Böceğin, Kara Kedi'nin bir, bir şey var. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Bu ne yapıyor? Hiç anlamış değilim. <clears throat> Sonrasında arkadaşlar yoyo var. Boyo böyle. Uğur Böceği'nin biliyorsunuz ki dönüşmüş hali bir şekilde. Sonrasında V O S güncellemesinde, yani sıfır yer çekimi güncellemesinde bunu almıştım. Biliyorsunuz ki V O S takımlıydım. Şu şekilde bir şey aldım. Çok tatlı bence. Bu şekilde arkadaşlar şöyle işte balığım var iki tane. Ha, ben bir de şunu aldım. Bu da bizi böyle uçuluyor. Şöyle. Uuu, ben bunun böyle aşağı inişini seviyorum. Sonrasında Upboy'un saati ve Glitch'in ben de bir e, neydi? Hı, bir de bunu aldım. Böyle uçan. Glitch'in müzik aletini almıştım arkadaşlar. Şu işte şöyle. Bunu arkadaşlar ben o zaman çok uygundu sanırım. Kaç lira hatırlamıyorum ki. Neyse. YouTube için şöyle bir şey aldım. Kestik. Kestik.
Ondan sonra böyle bir top atan aldım. Bu da Glitch'in. Arkadaşlar bu şekilde çanta yerim. İki, arkadaşlar ikinci olarak, üçüncü olarak ise arabalarımı göstermek istiyorum. Araba ben çok kullanmıyorum arkadaşlar. Arabalarımda kaykayım var, bisikletim var. Sonrasında tek ayaklı bisikletim var, kaykayım var. Ben bunu yeni aldım. Bakın arkadaşlar ben bunu yeni aldım. Bu çok güzel. Ama ben bunu kullanamıyorum. Benim aylık ödülüm gelmişti ve bana bug oldu ve iki kere geldi. Yani yüz seksen yüz seksen olarak geldi. Ve bunu aldım. Bence çok güzel arkadaşlar. Sonrasında e, bu neyindi? Zayla'nın bisikleti. Admin'in annesinin bisikletini aldım. Ve çantaya girdim. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde bir deniz arabası var. Biliyorsun. Ay gözleri çok tatlı. Böyle bir arabam var. Sonrasında ambulansım var arkadaşlar. Bunu da almıştım. Huu, kapaklarını açacağım ve hastamızı içeri sokuyoruz buradan. Ay hastayım, gidelim diye bir şey video gelecek. Sonra hastayı götürüyoruz. Hastayı götürürken ben bindim bu arada. Neyse, onun için de bir şeyler yaparım ben. Sonrasında böyle arkadaşlar bir de uçağım var. Motosikletim var şöyle. Ben arkadaşlar hayatımda motosiklete bindim. <laughs> O da bizim kendi motorumuzda. Ve bence çok tatlı bence arkadaşlar. Öyle bir babam hızlı kullandı ki ben bir an böyle dişlerim böyle titriyordu. Sonrasında arkadaşlar dans şeylerini göstermek istiyorum. Birinci dansım. Çok tatlı. Aa, bunun sesi mi varmış? Ben bunun sesi ne olduğunu bilmiyordum. Gelemem. Bu şekilde bir dansım var. Bence çok güzel. Bu şekilde. Bu. Ben bu dansı çok seviyorum. Aha dans. Böyle. Bunlar zaten bedava bir bence danslar. Sonrasında video başlamam için. Merhaba. Kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kalpleri de sizlere yolluyorum. Alkış. <laughs> Hı, kazandık. Şampiyonuz. Bu gülüşü çok seviyorum. Ay yanlış. Neyse tamam. Sonrasında böyle bir şeyim var. yüz otuzuncu gündeyim. Tavşan oldum. Evet. Ve takla atıyor arkadaşlar. Sonrasında en üstten geldik. Şu arkadaş işte size gösterdiğim şu hani böyle elimde kartlar var ya bunun. Bale dansı. Bu şekilde. Hasta oldum, zehirlendim. Küstüm. Ve şaşırmış bir şekilde. Arkadaşlar burada yani dans yerinde bu konu bunlar vardı. Ben bunu almış mıyım? Almışım. Tamam. Sonra arkadaşlar bu arada kulübümüz birinci olacak. Bakın altı bin. Ve bunların açıklanmasına ne zaman kalmış? üç saat kalmış. Ve birinciyiz arkadaşlar. Mesajlarda ay kulüpler savaşı. Bakın çok tatlılar. on beş dakika önce yazmışlar. Ben de onlara öpücük attım. Arkadaşlar sonrasında arkadaşlar avatar yerine gelmek istiyorum. Avatar yerinde arkadaşlar yüzlerim var şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Ben biliyorsunuz ki eskiden ben bu Sky'ın yüzünü almadan önce kullandığım yüz. Nerede? Hı. Bu yüzdü ve ben artık ama bunu kullanıyorum. Bu da arkadaşlar Tom'un yüzü. Bence çok tatlı. Ben bunu kullanmayı seviyorum. Bunları arkadaşlar ben sevmiyorum hiç ya. Ne bileyim sevmedim arkadaşlar ben bunları. Bunları arkadaşlar en son göstereceğim. Zırh arkadaşlar ben sevmiyorum. Bunu zaten her videomda söylüyorum gayet net. Ben bence arkadaşlar zırh çok kötü ya. Sadece arkadaşlar ben bunu alacağım. Şu admin şey, eşe, her şeyini alacağım. Ben sadece üç zırh arkadaşlar. Ekmek zırhı, sky zırhı ve koşu zırhı aldım. Yanımda duran arkadaşlar yoldaşlarım şu şekilde. Bakın bu üç can. Vols takımındayım. Ahtapot, kelebek, fluff, Volsluyum. <laughs> Sonrasında Neşeli Ayıcık, Vols. Sonrasında e, şeyin Nimda'nın Tikki, Plak, Kalp. Sonrasında bu arkadaşlar. Sonrasında ben ama Tikki'yi kullanacağım ya da bunu mu kullansam? Bunu kullanacağım arkadaşlar. Tikki'yi kullanacağım. Yürüyüş şeklinde arkadaşlar şu şekilde bir yürüyüşüm var. Bu normal kendi yürüyüşümüz. Ben bunu kullanıyorum. Bu da moda kızın. Ben moda kızı çok almayı istiyordum ama arkadaşlar maalesef alamadım. Saçlar olarak arkadaşlar Tom'un saçı falan var. Ayıcık saçı falan var. Böyle Sky saçı, Hello'nun saçı falan. Bu şekilde.
Sonrasında bu şekilde saçlar var arkadaşlar. Arkadaşlar çok ses var, bir dakika. Arkadaşlar içerideki ses sakinleşti. Arkadaşlar içeride şu şekilde ses çıktı. Biliyorsunuz ki benim küçük kardeşim var. O elini kapıya sıkıştırmış. Onda <laughs> annem niye bakmadım falan diye ondan dolayı bağırış çıktı içeride. Sonrasında arkadaşlar kıyafetlerim olarak bir dakika. Arkadaşlar şu şekilde bir üstüm var. Sonrasında ekmek zırhının bir üstü var. Limon kıyafeti. İnek kostümü. İnek kostümüydü. Sonrasında elma kıyafeti. Üstünde bunların ikisi çiçekli bir desenlik. Bu üstü kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar üstlerim var benim. En çok ayıcığı sevdiğim için arkadaşlar ayıcığın tüm üstlerini aldım neredeyse. Yok, tamamen aldım. Sky zırhımın üstü. Up boyun tişörtü. Ondan sonrasında Halloween. Uğur böcekleri. Sonrasında admin. Luluka. Şu şekilde bir üstüm daha var. Şöyle yok şu. Ya ben diğer üstümü giymek istiyorum. Şunu mu giysem? Yok. Bunu giyeceğim. Atlar olarak arkadaşlar bu şekilde ben Tom'un şu eteğine bayılıyorum. Ben bu eteği kullanmıyorum. Sonrasında arkadaşlar Skyzer'ımın altı falan var arkadaşlar. Bu şekilde altlarım var benim. En çok arkadaşlar ben alt olarak bu eteği kullanıyorum ve arkadaşlar şu pantolonu kullanıyorum. Bir de bale e, bale için yani size hani bale videosu atmıştım arkadaşlar. Sonrasında bu eteği kullandım. Sonrasında arkadaşlar şapka olarak da bu şekilde Tom'un kulakları bence çok tatlı. Bakın bu şekilde duruyor. Ondan sonra arkadaşlar e, motosiklet e, setinin bir şapkası var. Ayıcık e, tacı var. Tavşan kulağı var. Kral, e, kral tacı var. Dinozor başımda duruyor. Cüceler. Kromi. Sonrasında kurbağa. Hello Kitty. Tavşan sezonundan Paskalya güncellemesinde bu şekilde. Ondan sonra kulaklık olarak arkadaşlar ben en çok bu kulaklığı kullanıyorum. Bunu arkadaşlar ben şeyden kazandım. Rın. P K X'lerin bir yarattığı oyundan kazandım. Sonrasında eldivenlerim bu şekilde. Eldiven kullanmayı pek sevmiyorum ama ben almayı seviyorum böyle çok dursun eldivenler diye. Ayakkabı olarak arkadaşlar ben eskiden bunu kullanıyordum. Şimdi e, arkadaşlar şunu kullanıyorum. Nerede? Bunu kullanıyorum. Sonrasında arkadaşlar limon kıyafetinin mi bu ayakkabı? Sanırım öyle bir şeydi. Bu şekilde ayakkabılarım var arkadaşlar.
Gözlük olarak arkadaşlar eskiden biliyorsunuz ki bu gözlüğü kullanıyorum ve bu gözlüğü artık sevmiyorum. Farklı kombinlerde kullanırım belki. Bunu alsam bu ne ya? <laughs> Alakasız ama bilmiyorum, belki alırım. Ay çok kötü durdum. Maske olarak arkadaşlar ağzımda bir ekmek var. Emzik var. Sonrasında ağzımı kapatan bir şey var. Ben bunun ikisini almıştım arkadaşlar. Bilmiyorum, gereksiz bence ama neyse. Çanta olarak arkadaşlar limon kıyafeti oyun. Sonrasında ekmek güncellemesinin ayıcık. Sonrasında yer çekimi. Paskalya, Paskalya, Paskalya ve mole, Molede. Mel- Melodi. <laughs> Sonrasında su güncellemesi vardı. Sonrasında bir tane kalpli çanta almışım. Sky'ın kanatı var. Sonrasında Halloween kanatı var. Çiftlik, çiftlik güncellemesinden bir e, çanta. Ondan sonrasında şu Hello Kitty çantası. Kuromi çantası. E, şey Pener'in, Halloween'ın. Sonrasında bir tane daha Pener'im var. Bu şekilde P K X çantası. Uğur böceği. Uğur böceği kanatlar. Sonrasında şöyle bir robot çantam var. Yine pelerin. Çikolata çantası. Kalp yapan elle bir çanta. Sonrasında arkadaşlar başka da bence bir şey <laughs> olmaz. Ben böyle şey tarz seviyorum. Ondan sonra arkadaşlar size şunları gösterecektim. <laughs> Ay yoruldum. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar kıyafetlerim var. Bakın. Ben bu kıyafeti kaydettim mi? Kaydetmemişim. Şu kıyafet yerine kaydedeceğim. Ha. Şimdi arkadaşlar rahatlıkla gösterebilirim. Bu şekilde bir limon kıyafetim var arkadaşlar. Sonrasında inek. Um, bu neydi? Tatil güncellemesinin. Tom. Yine Tom. Bu arkadaşlar ne? Çiftlik güncellemesi gibi bir şeydi. Bu şekilde. Ayıcık. Olimpas. Paskalya. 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 Su güncellemesi. O kalpli dedim arkadaşlar. Kalpli çanta. Bu güncellemenin adını bilmiyorum. Çöplük güncellemesi. Halloween güncellemesi. Sonra bu neydi? Bunu hatırlamıyorum. Voz. Yani gün... Ay Voz diyorum. Şey neydi? Sıfır yer çekimi. Sıfır yer çekimi. Sıfır yer çekimi. İşte arkadaşlar bu e, Joker işte. Alo Doğan. Neşeli Ayıcık. Hello Kitty. Bu şekilde. Bir, bu güncellemenin adını bilmiyorum. Neyse. Bale. Kuromi, Kuromi, Halloween, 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 Halloween. Halloween değil. Bunu da bilmiyorum. Bilim sanırım. Bu şekilde bir kıyafetlerim var arkadaşlar. Tatil, Uğur böceği, bebek, sıfır yer çekimi ve aşçı arkadaşlar. Kombinim çok değişik oldu. Ben kaydetmeyeceğim. Kendi kombinime geri dönmek istiyorum.
Oh tamam. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Ay, ev hayvanlarımı göstermedim. İlk önce hı, arkadaşlar bebek Pumps'ın şuradaki tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı duruyor bence. Arkadaşlar e, hayvan eşya takıları olarak ekmek, kulaklık, şapka, cüceler, Hello Kitty, Hello Kitty, sonrasında şapka, şapka, kulaklık, kulaklık, şapka, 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 şapka. Bu şekilde arkadaşlar eşyaları var. Ben şunu alsam mı arkadaşlar? Bunu veya bunu mu alsam bilmiyorum. Rainbow Hike, Uğur Böceği, Hello Kitty. Sonrasında <coughs> çok pardon. <coughs> Maskeli balo. Şunları çıkartacağım ya. <coughs> Hayır çıkar. <coughs> Çıkmadı. Çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Pumps'ıma bir şeyler oldu. Tamam çıktı. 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 Gözlüklerde kalmıştım. Bu şekilde gözlüklerim var arkadaşlar. Açmadım. altmış bir tane pet potum var. Ay yeni yıl pet potu varmış mesela. Sonrasında Sağlık Dost bir arada varmış. Moda Dost falan varmış arkadaşlar. Ben bunları niye açmamışım? Ay yeni yıl açalım mı arkadaşlar? İçinden ne çıkacak acaba? Bakalım. Bakalım içinden ne çıkacak? Açıyorum. Açıyorum. Nilüfer yılanı çıktı. Bence çok tatlı. L, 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 l. Moda Dost açacağım. Bir de elmas bunu harcadım. Hmm, çok kötü. Bir tane daha vardı moda, değil mi? Bir tane daha vardı gördüm. Bir de bunu açayım. Sonrasında ev hayvanlarını göstermeye başlayacağım. Hayır on dörde değil. Maalesef gelemiyorum. Video çekiyorum maalesef. Aa, moda pembe olsun. Çok tatlı bence. Şimdi ev hayvanlarımı gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde ev hayvanlarım benim var. Ben en çok arkadaşlar buradan çırpı ve penguen ve huysuz kedilerim arkadaşlar. Bakın. Ben bu huysuz kedilerimi hayatta satmam. Huysuz kedilerim nerede? Ha burada. Bakın. Çok tatlı bence arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar bir şeye bakacağım. Çok özür diliyorum. Hayır küçük.
Arkadaş bulunamamış. Neyse. Nerede kalmıştım? Şuradan. Sonra arkadaşlar çilek ayıcık falan var. Çamurcun parlak, kaniş, arı, siber kedi, iki ak dobermanlar, akbaba, süslü fare dostu, iki aklay tavşanları, kırmızı başlı tilkiler, bahar tavşanları, itfaiyeci köpek, yaralı kedi, polis köpeği, sonrasında yaralı kedi, flamingo, küçük köpek balığı iki tane, kel kartal, sosisli köpek, ekmek kediler ve manda, kirpi, timsah, nabula timsahı, geyik, ornitorök, öh, konuşamadım, kapibara, tukan, pembe makav, bozayı, tilki, bukalemun, rengi, rengarenk koyun, aksolot, neon kedi, neon doğan, festival kelebek, köpek B L, kar baykuşları, sonrasında erkek tavus kuşu, Leif Tanukun, Taniku, Boz kaplanı, siber kuşlar, iki ayak paralar, sivribaş, pofuduk, üç boynuz, tropikal koala, hip hop tavşan, nilüfer yılanı, kromi kedisi, maymun kedisi, Kerop bir şahin tozu, amigo tavşan, yarış tavşanı, dijital kedi, dinozorlar, neş, tek, tek, tek boynuzlu atlar, kara panter, ateş tilkisi, kurabiye fil, kardandos, pams, mantikor, tek boynuzlu at siyah, buz tilkisi, ateş ejderhaları, boz pegagus, futbol topu armadillo, korkur ördek, su tavşanı, joker sagdos, ah tavus kuşu, moda pembe aslanı, kara ejderha, mavi kirpi, mavi kirpiler, zombi aksolot, iki tane sihirli yarasa, pak tek boynuz, tek boynuzlu at, iki, dört tane ayıcıklar, blob, iki ak tek boynuz, e, bal kabağı kafası, kalavera tiki, pembe uzaylı blob, prose verdi yani bu neydi? Blueberry'ydi evet. Ha, Raspberry pardon. Olimpiyat dayankası, sırlar ayıcı, uyku ayıcı, iki ayaklı uyku. Uzaylı köpek şunda bir dakika. <coughs> Bunu da yazalım. Tamam. Ve ben. En sona kalmıştık değil mi?
Sonra çekiliş ev hayvanları, limon köpek balığı ve voxel zombi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu şekilde benim hesabım arkadaşlar. Bence çok tatlı bir hesap diye düşünüyorum. Bir dakika, mağazada ünlem işareti var. Ay, ben bunu alsam mı ya? Arkadaşlar Molezasını almak istiyorum ama alsam mı bilmiyorum ya. Almayacağım. Zaten dört gün var daha, alırım. Benim baktığımda gitmiş hali. <laughs> Ay yanağım çok ağrıyor arkadaşlar. Ay yanağım. Neyse. Seni veririm, seni de aşk yola getirem. Bize yol veriyor şüpheler. Bakın keşke arkadaşlar, neyse bug olduğunda keşke şu yarış süper arabasını alsaymışım ya. Ya bunu alabilirdim. Bunun crop bende nasıl duruyor? Ay çok kötü durdu. Neyse, almayacağım. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.